Beyaz Show'la ilgili hayaller. İşte onlardan bir tanesini hemen daha programın başında buraya sahneye çağırayım. Adını bilmiyorum. Şimdi tanışacağım kendisiyle. Sen misin? Heh. Önde oturan bayanlardan biri diye duymuştum. Madalyasını kaybetmiş. Beyaz Show'da aldığı madalyayı alamamış. Başkası almış daha doğrusu. Bugün madalya almaya geldi bizden. Gel bakalım alkışlarla biz bir seni buraya alalım. Gel. Hoş geldin. Bir kocaman alkış alalım, böyle yüksek bir alkış alalım. Evet. Sen tanıt kendini seyirciye. Ben su içiyorum.
İsmim Funda Yalçın.
Evet, Funda Yalçın.
Halkla İlişkiler son sınıf öğrencisiyim.
Halk hangi üniversite?
İstanbul Üniversitesi.
İstanbul Üniversitesi'nden. Neydi Funda? Derdin neydi? Ne oldu? Neler yaşandı o talihsiz günde?
Derdim çok büyüktü. Böyle hayal kırıklığıyla dönmüştüm.
Ne diyorsun?
<laughs>
Neydi? Neyle gelmiştin ki? Nasıl bir kafayla gelmiştin de öyle döndün?
Yani zaten hayalimdi Beyaz Show'a katılmak.
Evet.
2014 yılıydı sanırım.
2014. Evet, bayağı da olmuş.
Evet, galiba.
Evet. Doğru.
Evet. Program sonunda siz madalyaları böyle vermiştiniz. Hatta göz göze gelmiştik.
Dağıtıyorum herkes.
<laughs> Evet.
Göz göze de gelmişti. Ne diyorsun? Tamam, güzel. Evet.
<laughs>
Ama onunla da göz göze gelinir yani. <laughs> Evet, harika.
Teşekkür ederim. <laughs>
Peki göz göze gelmiştik. Sonra ne oldu?
Siz bana madalyayı attığınız anda, ya ben hala bunu saklıyorum.
Evet.
Bunun metal kısmı yere düştü. Tabii ben hanımefendiliğimi bozamadım. Arkadaş birden kapınca yerden.
O cazgırlığı yap. Aa benim o benim madalyam falan diye. O şey,
Onu ben yapamayınca tabii haliyle kaptırdım gitti. <laughs> Bana da bu kaldı.
metal kısmı pek. Biz bugün sana o zaman... Ha?
<laughs>
<laughs> Biz bugün sana o zaman bir beyaz show, hani güzelliği olsun sana.
Ay çok teşekkür ederim.
Metal kısmını vereyim.
Ah! Ondan <laughs> göstereyim.
Onlar hep sayılı. Biliyor musun? Hep ona eşit onlar.
Öyle mi?
Şimdi onun metali ötekine karıştı mı olmuyor.
Ya.
Tabii onun ipiyle onun metali hep birbirine sayılı olduğu için yani.
Neyse buna da şükür o zaman.
Başka bir isteğin var mı?
<laughs>
Bak stüdyoya bir şey yapmak istiyor musun? Bak ekrandasın, herkes seni seyrediyor.
Yok çok teşekkür ederim. Amacıma ulaştım.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Sizinle tanışmış oldum. Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Annelere babalara herkese hürmetler, selamlar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.